D'da bağlaç mı, hal eki mi, bitişik mi, ayrı mı yazmalıyım? Bağlaç ise ayrı yazılır. Bağlaç ise asla T T olmaz. Bağlaç cümleden çıkarıldığında cümlemin anlamı bozulmaz. Örneğin e, ben de yemek yapacağım. Burada D'yi çıkardık. Ben yemek yapacağım. Bozulmadı anlam. O zaman e, bağlaçtır, ayrı yazılır, yazdık. Devam edelim. Pazardan erik de aldı. Burada D'yi çıkardık. Pazardan erik aldı. <clears throat> Anlam bozulmadı. O zaman e, bağlaçtır, ayrı yazılır. Devam edelim. Teyzem bu evde doğmuş. D'yi çıkaralım. Teyzem bu evde doğmuş. Yani anlam bozuldu. O zaman ek ise bitişik yazılır. Yazalım. <clears throat> Kalemin bende kalmış. Çıkardığımızda kalemin ben kalmış. Bu anlam bozuldu. Ek ise bitişik yazılırdı. O zaman bitişik.